Merhabalar, bugün sizlere ampul hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Ampul, elektrik akımı ile temas ettiğinde akkor durumuna gelerek ışık yayan, içinde argon gazı bulunan armut biçimli cam şişedir. Ampulün içinde çok ince biçimde tasarlanmış filaman adı verilen iki ince destek çubuğu ile tutulmakta olan bir tel bulunur. Bu telden geçen elektrik akımı bu teli aşırı derecede ısıtır ve sonuç olarak tel ışık yaymaya başlar. Ampul Thomas Edison tarafından icat edilmiştir. Ampulün icat edilmesi aydınlatma teknolojisine çok büyük katkı sağlamıştır. 2020 itibariyle ampullerin kimileri 2 yıl, kimileri 8 yıl dayanabilir. Ampul ile ilgili birçok çalışma yapılmıştır. Ampulün mucidi ise Humphry Davy'dir. Fakat ampullerin ömürleri çok kısa olmuştur. Joseph Wilson Swan ve Thomas Edison ilk ampulün patentini 1879 ve 1880 yılında aldı. Daha sonra Edison 1880 yılında daha uzun süre dayanabilen ampulü yaptı. Filaman ampulde ısınmayı sağlayan parçadır. Bu ısınma sayesinde elektronlar diyotlar arasındaki hızlanma sağlanarak sinyallerin yükseltilmesi sağlanır. Filaman tungsten adı verilen metalden yapılır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.